Komşu olduğu makamlara inşallah şefaatiyle bizleri de nail eylesin, ulaştırsın diyorum.
Nail eylesin.
Kitabımıza da gelirsek Temhid fi Beyanit Tevhid, Ebu Şükür Salimi tarafından yazılmış. Hicri 460 yılında yazılan bir eser. Ebu Şükür Salimi hakkında çok elimizde bir bilgi yok. Hatta hemen hemen hiçbir bilgi yok. Yalnızca yazmış olduğu bu eser var. Eser de genel olarak ifade edersek Maturidi itikadı üzerine yazılan bir eser. İman, İslam ve diğer mezheplerle aralarındaki ihtilaf konularını ele almış, bunları işlemiş. İşte hilafet meselesini almış, insanın kabirdeki azabını almış, peygamberlik, nübüvvetle alakalı meseleleri ele almış. İşte Adem Aleyhisselam'ın peygamberliğini inkar eden mutezililere karşı cevaplar yazmış. İşte kabir azabı var mıdır yok mudurla alakalı Mutezile'nin görüşlerini yazmış. Bu arada Kur'an'da nesih ve mensuh var mıdır diye konuya girmiş ve bununla da nesih ve mensuhun aslen Yahudilerden ve Budistlerden geldiğini ortaya koymuş, delilleriyle ortaya koymuş olduğu için ciddi bir itikat kitabı, çok önemli bir kitap ve bu bahiste de hilafetten bahseden bir kitap. Yani Hicri 4. asırda, 5. asırda hilafetten bahseden bir eser olduğu için de önemli bir eser bizim için. Ve bu eserimizde de arkadaşlar verebilirlerse biri verelim hemencecik. Kitabın cildini görüyoruz. Bu eser Süleymaniye Kütüphanesi'nde olduğu için Türkçe'de çevrilmiş, Türkçe'de yazılmış. İkincisini verebiliriz. Hemen ilk sayfasını görüyoruz kitabın. İkiyi verebilecek miyiz arkadaşlar?
Evet.
Evet, ikinci sayfasını, ilk sayfasını görüyoruz. Giriş bölümü. Şimdi üçü verelim.
Elinizdeki metinden hocam şey yapabilirsin.
Bu üçüncü yerde hemencecik burada hepimizin bildiği Harun Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın menzile, ey Musa, ey Ali, senin yerin benim yanımda Harun'un Musa'ya olan yakınlığı gibidir, nispeti gibidir, menzilesi gibidir. Bunu vermiş. Ondan sonrasında da hepimizin bildiği men kuntu mevlahu fe aliyyun mevla hadis-i şerifini vermiş. Arkadaşlar dördü de alabiliriz.
Burada da Allahümme vali men valahu ve ada men adahu hadis-i şerifini alarak mütevatir, bu hadis-i şerifin mütevatir olduğunu, Gadir-i Hum günü indiğini, bu hadis-i şerifin Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz tarafından söylendiğini beyan buyuruyor. Ve burada da üstadımızın çok kıymetli Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in ne kadar müdellel olduğunu biz görüyoruz. Bu eser mahtuta, yazılı bir eser ve bu eserlerin hepsini çok kıymetli üstadımız çok ince bir şekilde elemiş, sık dokumuş ve insanımızın önüne koymuş. İnsanımız işte gerçekten hakikati neden göremiyor? Bakması gereken, beraber olması gereken insanlarla beraber olamadığından dolayı. İşte bugün İmam Hüseyin'le nasıl o yarenleri beraber olduysa, hepsi büyük bir makama erdilerse, işte insanımız bu makamları elde etmek istiyorsa yine zamanındaki büyük insanlarla, çok kıymetli Haydar Baş Bey'le beraber olması lazımdı. Gerçi tren kaçtı gibi gözüküyor ama şükür ki oğlu Hüseyin Baş Bey bizlerle beraber yine bu tren bu yolculuğa devam ediyor. İnsanımız da hakikate gelsin diye dua ediyoruz, anlatıyoruz.
Eserleri devam ediyor, hayat anlayışı devam ediyor, öğretileri devam ediyor ve işte en büyük emaneti Hüseyin Baş'la beraber inşallah siyaseti devam ediyor. Biz de bunlara gönül vereceğiz.